Merhaba arkadaşlar. Giriş yapmayı tam olarak bilmiyorum. Yavaş yavaş öğreneceğim umarım. Rekabetçi maç gireceğim, daha ısınmadım. Öylesine bir video gibi olacak. Yavaş yavaş düzenli video atmaya başlamak istiyorum artık. Çünkü ne diyebilirim burada? Çünkü kanalı düzene oturtmak istiyorum artık. Düzenli video atmak kanalın etkileşimini daha fazla arttıracaktır. Tam şu anda videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü benim için destekleriniz oldukça önemli. Gelişmek mutlu ediyor. Öyle diyeyim size, siz anlayın artık. İnsanın yavaş yavaş büyüdüğünü, bir şeyler başardığını görmek mutlu ettiği için abone olup beğenirseniz oldukça mutlu olurum dediğim gibi. Şimdiden iyi seyirler. O şekil.
Karşılaşma bulundu.
Bunun sesini almıyor, evet. Çok iyi. Merhaba. Jet alayım mı? Ne diyorsunuz? İyi, tamam.
Kanka zaten takımda install Reyna var. 10 falan vurdu. Sen al.
Belki ben daha düşük vuracağım. İstersen entry'si alabilirim. Şu an ilk dereceli maçımı oynayacağım çünkü. Sage alabilirim. Galiba oyna dedi. <laughs> Bir şey demedi ama olsun. Neyse. Şu an çok mutluyum. İlk videomu çekiyorum ha. Garip bir his. Aslında ilk videom değil ama öyle. Erken başladı. Umarım net bir şekilde böyle çok gecikme olmadan kayıt alıyordur. Şimdi o zaman şöyle bir... Yo. Şerif'le piklerim ya. Değil mi? Şu an OBS sağ taraftan açık, biraz dikkatimi dağıtıyor aslında ama bir şey olmaz. Sesim net bir şekilde geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Tamam. Burada birisi var mı? Var.
Aa, mid 2 mid 2 Jet arkanda.
Tamam. Hadi be, 55 yedi.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Güzeldi. Devam. 55 yedi benden. Bıçak mı atacaksın? Ah be.
Hepsi gitti.
Elinize sağlık.
Ama ben doymadım.
Biraz kasıldım ya. Normalde kasılmam diyordum da.
Oğlum kaç kere sıkmamı istiyorsun ya? Arka gelir mi? Gelirse sıkıntı yaşarız.
Abi Fade 103 yedi ya. Çok kötü sprey attım Fade. Fade 103 A site'da Fade var.
Gösteremez ben aldım.
Hadi ya. Çok iyisin. Benim vandalımı al istiyorsan. Claw, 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 claw. Phantom'ını verir misin? Thank you. Ah be. Mol geldi. Geldi. Sağımızda galiba. Ben direkt sola çıkacağım. Hadi be. Eyvallah. Oğlum çok güzel lan. Sırt şey değil mi bu?
Aha.
Hop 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 hop.
Gel hadi gel bizi kaldırıp.
Nereden pikleyemem ki. Ya.
Tamam. 34 ISO.
Ulti açtım yanlışlıkla. Açtıysak kullanacağız. Yapacak bir şey yok.
A'dan açılıyor.
Tamam. Oğlum beni mi aldın Allah?
Tamam Gekko öldü. Oy.
Oh be.
Korktum.
Vallahi korktum.
Buradaymış kanka.
Alayım mı intikamını?
Vur bakayım.
Gekko pek girmeseydin patlayacak.
Nice.
Tabii.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can.
Şu sağ tarafı direkt otomatik kapatan bir tuş yok mu ya? Ben her el basıyorum böyle N tuşuna.
DARK gözüküyor sadece gelin.
Öyle sıkıntı ya. O bir daha gösterecek, bir daha alacak bak. Hadi be. Ulan rank kassak belki yüksek bir yerlere çıkarız da uğraşmak istemiyorum ya.
ISO var, dikkat edin.
Tamam. Ne? Neredeydi o?
Kanka baktığın yerde.
Ciddi misin? Spike alıp geri kaçayım mı?
Aldım, geri kaçtım.
Ay yaptı piç. Ananı öldüm.
Hadi diğer side'a kuralım.
B açık, B açık.
Nasıl ya? Neyse, vandalı varmış. Vectra vardı Jet sende. Adamlar çevirmeye başladı. Ne oluyor ya?
Ice'ları vurmaya başladı ya. Bir şeyler oldu bana. Allah'ım korktum aklım.
Korktum. <laughs> Oğlum o ne ya?
Abi kalkarken kalkan yedim.
Double kill attı adam.
Abi.
Taraf değiştiriliyor.
Neyse, güzel vurdu.
<laughs> Sage.
Ne tür içerikler çekebilirim acaba? Ekstra olarak.
80
ISO burada, Skye burada, bir kişinin daha sesini aldım. 3 kişi var burada. Çok iyi. Nasıl ya? Ben görmeden o beni görüyor. Böyle bir şey olamaz bence.
Nasıl vuramadım?
52 ISO.
Ananı avradım. Mit mit yok.
Oğlum ya! ISO burada. 80 şey Clove 80 ISO.
Çok az ölmeyin lan.
Hepsi oraya gelmiş. Anti. Yapar mıyız chat? Chat diyorum ya. Yayındaymış gibi hissediyorum şu an. Ne demem gerekiyordu? Sizce yapar mıyız? Ne diyorsunuz YouTube? Bu maç döner mi? Ben diyorum ki döner. Döner mi dönmez mi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Buraları koyar mıyım bilmiyorum. Koymayabilirim, koyabilirim. ISO mid'de. Birim burada.
Bir el alalım lan, dönecek şansımız ya.
Can var mı? Can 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 can.
Kanka çok uzaktayız.
Geliyorum geliyorum. Tamam, çıktım ben, safe'teyim. Eyvallah.
Smoke içi yer.
Bu kimden yerse.
Spike yerleştirildi. Bir düşman
78 7.
Bir ya.
Nice lan nice, döndürdük hadi amına koyayım.
Hadi bakalım. Yapıyoruz bir şeyler.
Jet altında lan, smoke içi var.
Bir düşman kaldı.
Nice lan.
Gerildim ha.
Ben dedim oğlum döndü.
Gaia'nın vuruş sesi çok hoş ya.
Yine mi kaldı?
Mid'de bir sikiş var.
Bu kadar.
Tamam lan, gerisini aldık amına koyayım, gerisi de. Ölme ama sen mid'de.
E var.
Yok yok, mid boş. Bir avelisi vardı. Hafif sağ yapıyorum. Geçerse ölürüm.
Bir düşman kaldı.
Biri side'da. Side içi sağ.
Tamam tamam.
Helal lan sana.
Eyvallah. Dun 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 dun.
Oğlum ben de bir vurmuşum. Sen nasıl 5 vurdun lan? B kapattım. Mid'de bir sikiş dönmesin.
Hadi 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 yaparsınız.
Hepsi midde, hepsi midde.
3 yok, 2 kişi midde, bir kişi farklı yerde. Çok iyisin.
Ölme Claw heal.
Çok iyisin be.
Nice lan sana.
Yapıyorsun bu sporu.
Burası iyi güzel de teçhizat lazım. Bitecek kadar da değil.
Karşıda ISO 27 kill almış. Geçmem lazım. Gel.
Yine mi çıktı lan?
Kalkanını kırdım. Onun kalkanı artık yok.
Yamuk attım smoke Allah'ım ya.
Oğlum Sage orada kalsana, geliyorum.
Mid girene bakıyorum sadece. Sadece mid girene bakıyorum.
Duvar tutar biraz daha.
Okey.
B smoke geldi.
Side giriyorlar muhtemelen.
Kanka B4'sünüz.
Evet.
B'yi tutun lan.
Smoke iç tarafı düştü bile. Görün.
Ne görecekler?
105 yedi helal.
Oğlum bitmiş ulti açtım ya.
Nice.
Ay, ay. Aldım ISO'yu. Şurada Skye.
Abi smoke'lar bitmiyor, çıldıracağım ya.
Çok iyi. Bıç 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 bıç. Helal. Çok iyi be. Oğlum çok eğleniyorum lan. Bitirelim gidelim ya.
Hadi.
Uzamasın bence ha.
Kanka yine bozmayalım.
Sage A'yı kapatsana ya.
B'yi üçleyin. Aynen kanka ben kapatacağım. Sen de midde kal, bana yardım edersin.
Oğlum ben bir önceki el nerede olduğumu hatırlamıyorum ki.
Mid'deydin.
Kanka sen yine B'de midde varlarda bir yerlerde.
He doğru, tamam doğru.
Takılın ya, 3 tane ultiyi zaman alırız bu eli. Git git git. A git, A git. A ya da mid. Ay B lan, B lan pardon.
B mi?
Görmedim hiç.
B ya da mid, A'da hiç ses yok.
Mid'den arkalayabilirler bizi, haberiniz olsun.
140.
Şurada bekleyeceğim, ses alırsam arkalayacağım.
B dönmeyin aldık lan.
Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Tekrar hatırlatma.
Kayıtların canı 10 ama Skye var gerçi onda.
Clove ölme.
Az bekleyin arkalıyorum. Az bekleyin sadece. Oyalayın. Tamam.
Bir düşman kaldı.
Diğeri 80 vurdum.
Hadi.
Evet aldım.
Kasti.
Elinize sağlık beyler.
Helal lan sana.
Köpeğine.
Şükür ya. <laughs> Ay, ay. Bu kadar. Taraflarım fazla kalktı benim. Artı kaç verdi? 36. Güzel. Çöp elo'dan bir çıkamadım ya. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız... Oğlum garip bir beğeni sistemi oldu. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlar kısmına yorum yapmayı unutmayın işte bu şekil yani. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.